Bak şimdi burada Mortis var ya. Bak bu keltoş hali. Bu da fötür şapkalı hali. Evet. Bu da baş. Videoda alıyorum. Oo! Bu da havli olan hali. Ya. Aynen, çünkü video olmasın. Herkes izlesin. Ben <laughs> ne biçim güldüm, bir dakika. <laughs> Tamam, herkes. Aga be, bu map'i hatırladın mı Samet ya? Biz burada az kupa kasmadık. Şşş, bravo. Atamadım. Topa sen diye ulti mi attın? Geri geliyor. Ver ver ver, pas ver pas ver pas ver. Atmıyorsun. Atmayı bilmiyorum, bari pas verseydin. Samet, top yarın gol girer. Girdi lan. Arkadan girdi. Ya Samet, sanki ben map'i beğenmeye başlıyorum gibi ya. Sence nasıl? Beğenmeye baş... Samet, ben bunu alayım. Bak bu kadar kolay bir şey yani. Niye bizi uğraştırıyorsun? Yalnız bu map müktü. Mük. Yalnız şimdi açacağım kutudan bir karakter çıkması yok mu? Yokmuş.